Evet arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft videosu karşınızdayız. Ama arkadaşlar bu sefer Happy Mod'daki silinmişti. Bunu zaten bir önceki videomda da söylemiştim. Bu yüzden A P K indirdim. Bu yüzden yani bütün her şey gitti. Şu anda bekliyorum. Bunları siz de alın bu arada. Survivor. Survivor. Konumumuz bu. Şu an güzel. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım, dur. Bu taraftan gideceğim bak, şu tarafa doğru. Şöyle. Aha, köy var. Ama gerçekten köy var. Köy var. Nasıl lan, köy var. Aha. Aa, atlar selam. Evet. Bu oyundaki amacımız yani bunu seri haline dönüştüreceğim. Yani amaç yok. Evet. Konusuysa bir önceki vid- bir önceki Minecraft videosuyla aynı. Hayvan öldürmem yasak. Bu arada köy çıkması çok iyi oldu. Köy çıkması çok iyi oldu. Neden söyleyeyim mi? Buradaki saman balyalarını alabilirim. Çok iyi oldu bu arada köy çıkması. Görelim. Önce kendime çapa, balta ve kılıç yapmalıyım. Ha, kazma da dur. Şimdi bunların hepsini dönüştüreceğim. Bir tane crafting table, dört tane, sekiz tane de sopa. Dur lan, ben niye bunları dönüştürmedim? sekiz tane daha yapabiliyorum. Heh. Şimdi bunu şöyle koyalım. Gerekli şeyleri yapalım. Kılıç, balta, kazma, çapa niye yapamıyorum? Çubuklar var. Odunum yok. Selam köylü, ne haber? Burası senin evin mi? O zaman bay bay. Ha. Dur ya. Sesi niye açmadım ki ben? Sesi duydunuz mu? İki dakika dolmuş. Bak inek mi öyle mi? Zaten seni öldürmem yasak. Şuradan kalas yapalım dört tane. Şundan yapalım. Evet, işim bu kadar. Şunu al. Dur lan, benim baltam var. Şimdi şu ikisinin yerine değiştirelim. Ha. Bu arada bir ara bilgisayardan video çekmeyi düşünüyorum. Hay, demirci fırıncısı da varmış. Güzel. Fırına gidelim. Şöyle buradaki lootları alalım. Oyun birazcık kasıyor.
Videolar için çok bunlara gerek yok. Güzel, şanslıyız. Şunları da alalım. Vay, güzel. Kazmamı hiç kullanmadan eskittim. Şimdi bu köyün golemini bulmalıyız ama önce. Keseceğiz yani. Şöyle biraz daha ilerleye, ilerle, ilerlere gidelim. Neler var mı? Güzel, madenci de var. Hay. Lan bir tane daha demirci. Oha. Bir köyde iki demirci çıkma şansı kaç? Güzel, obsidyenler de var. Bunlar yedek olarak yanımızda bulunsun. Vay, piglinlerle takas yaparız biz bunlarla. Tamam. Güzel. Ah. Ah! Koyunu öldürüyordum az daha. Dur şuralardan bir yerlerden bir yataklı şey alalım da. Alalım da. Koyunu öldüremiyorum. Yatak yapamam. Bu yüzden çalmam lazım. Kusura bakmayın. Al şunu. Heh. Golem. Güzel. Bloom. beş obsidyenim var. Biraz daha o zaman şöyle blok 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 kasalım. Bu arada inşallah ölmem. Tamam, bu kadar yeterli. üç tane. Şöyle ha. Golem. Selam dostum. Ne yapıyorsun? Sana vurmam. Oyun modu zorlayıcı bu arada. Kaç. Evet arkadaşlar, canım pahasına kaçıyorum. İleride lava pit var. Orada da var. Bu arada şu anda canım pahasına kaçıyorum. E, golem nerede? Lan oğlum, golem beni bıraktı. Hiç bu kadar dışlanmamıştım. Neyse, yıkık portala gidelim o zaman. Yıkık portala gidelim, evet. Bu arada kaçarken konuşamadım, kusura bakmayın. Tamam. Bu arada arkadaşlar, buyurun size karakterim. Bu. Şimdi dur bir saniye. Şunu biraz altı çekelim. Oyuna devam. Balkonumun üstüne koyalım.